Merhaba, ben psikolog, aile danışmanı ve Reiki Master Sabiha Akıncı. Bugün sizlerle para meditasyonu yapacağız. 21 gün boyunca bu videoyu uyumadan önce mutlaka en az bir kez dinlemenizi öneriyorum. Hazırsanız başlayalım. Para enerjisinde olmayı seçiyorum. Para beni seviyor. Ben parayı seviyorum. Zengin olmak benim en doğal hakkım. Harcadıkça param katlanarak bana sevgiyle çabucak gelir. Her zaman doğru yatırımlar yapıyorum. Bildiğim ve bilmediğim bütün kaynaklardan para bana çabucak gelir. Ben başarı ve zenginliğe sahibim. Yaşamımın her anında ve her alanında bolluk, bereket, zenginlik vardır. Şu andan itibaren başarılı, zengin, bolluk ve bereket içinde yaşayan bir insanım. Ben başarılı ve zengin olmayı seçiyorum. Parayı hayatıma hızla çekiyorum.
Para iyidir. Zenginlik şahanedir. Bolluk ve bereket içindeyim. Zengin olmayı hak ediyorum. Parayı hak ediyorum. Çok para kazanmak çok kolay. Evren bolluk içinde. Evrenin bolluğu bana akıyor. Ben çok paraya layığım. Ben çok parayı hak ediyorum. Para yaratmak çok kolay. Kendime paradan zevk alma izni veriyorum. Yeni gelir yollarına açığım ve şimdi almaya hazırım. Beklediğim ve beklemediğim kaynaklardan gelen gelirler bana ulaşıyor. Sınırsız kaynaktan sınırsız yollarla gelen parayı kabul eden sınırsız bir varlığım.
Hayatım hayal ettiğimden milyonlarca kez daha güzel. İstediğim her an, istediğim miktarda parayı anında temin edebilecek imkanlara sahibim. Her an, her istediğimde, istediğim kadar çok param var. Hayatıma bol bol para akıyor ve ben zenginliğime zenginlik katıyorum. Zengin olmak çok kolay. Para enerjimi arttırıyor, bereketimi arttırıyor. Para harcamak iyidir, güvenlidir. Para harcadıkça yerine onlarca katı geri geliyor. Ne kadar çok para harcarsam harcayayım, bunu hak ediyorum.
Harcadığım para ile hem kendi bereketimi hem de başkalarının bereketini arttırıyorum. Zenginlik bana yakışıyor. İnsanlar benim zengin olmamdan mutluluk duyuyor. Bolluk ve bereket ile kuşatılmış haldeyim. Ben evrenin sınırsız zenginliğinden faydalanıyorum. Her yerden bana zenginlik kapıları açılıyor. Kainatta sınırsız zenginlik mevcut. Ben bu sınırsız zenginliğin merkezindeyim. Sınırsız zenginlik de benim merkezimde. Bolluk ve bereket benim yaşamıma ihtişamıyla akar ve ben sevgiyle alıp kabul ediyorum. Var olan sonsuz bereket için şükrediyorum. Allah'ın bereketiyle bereketleniyorum. Zengin ve varlıklıyım.
Ben parayı çok seviyorum. Para da beni çok seviyor. Ben bir para mıknatısıyım. Şimdi bilinçaltımda paraya ve bolluğa olan tavırlarımın içsel şifasını kabul ediyorum. Bütün kalbimle bu iyileşmenin tüm yanlarını minnettarlık, teşekkür ve sevgiyle kabul ediyorum. Evrendeki tüm olası kanallardan gelen bolluk ve berekete açığım. Bolluk ve bereketin bana dönmesini hak ediyorum.
Bu özgürce akan bolluk ve bereketin her zaman bana aktığını ve dünya sona ermeksizin devam edeceğini biliyorum ve bileceğim. Tüm bu inançlarımı şimdi gerçekliğime dönüştürüyorum.